Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz Emme Family. Ee, ben video başlattım sandım. Başlatmamışım. <laughs> Ve bunu açmış buldum. Neyse size göstereyim. Böyle bir üst. Göbeği açık şöyle crop falan. Bunu buraya koyalım. Açmayı unutmuşum artık, yapacak bir şey yok. Temu'dan alışverişimlerimi açıyorum. Bu kısa bir video olacak. Şorta sığdıramam diye e, short yapmadım. Ha bakın, Temu'dan şey aldım ben. Bu arada reklam değil ki, hepsini kendi paramla aldım. Sponsor yok yani. Hepsini kendi paramla aldım. Ee, burada örgü var. Ben burada e, Emily'ye şapka örmeyi düşünüyorum. Ee, burada aa, hatırladım. Burada e, belki daha sonra kostüm şey yaparız. Belki tek renk siyah falan çekerim diye siyah bir elbise aldım. Evet. Sonra böyle günlük pembe bir elbise aldım. Bence bunlar çok güzel ve ben dedim ya size parfüm aşığıyım diye. <laughs> Ev turunu izleyenler bilir. <laughs> Eğer izlemediyseniz hemen bu videodan sonra izlemenizi tavsiye ederim. Çok güzel oldu. Parfüm ve sandan çıktı. Aa, bunu alalı bayağı oldu sanırım ya. Bunu ben dışarısı için aldım. Hemen gelin bakalım. Bu arada telefondan çekim yapıyorum. Bugün Alex yok. <laughs> Emily kreşte. <laughs> Onu ben şurası falan için almıştım. Neyse, Alex gelince artık takar. Emily kreşte dediğim gibi. Ben tek kaldım evde. <laughs> Ben de sıkıldım diye hemen size bari Temu'daki alışverişimi açayım dedim. Ah, bunu ben Emily için almıştım. Tam çok tatlı değil mi? <laughs> Bunu Emily için almıştım ben. Uyku ala tabi. Uyku tulumu. Ve sonuncuyu da açalım Emme Family. Oo, maşallah. <laughs> Bayağı bir kıyafet var. Şu Emily için yine mont böyle çok tatlı şey çıkarken giydirmem için. Emily'ye bir toka aldım. Emily'nin haberi yok. Ona sürpriz yapacağım. Bakın. Artık kreşten gelince görecek. Bakın. Bu arada hemen bu video çektikten sonra Emily'yi almam gerekiyor. <laughs> Öğretmen aradı işte ders birazdan alırsınız falan diye. Bayağı beş on dakika geçti. <laughs> Hemen size video çekiyorum ama. Size şu an Emily'yi almam gerekirken video çekiyorum. <laughs> Çünkü bunu size hemen paylaşmak istiyorum. Böyle bir kıyafetim var Temu'dan aldığım, gördüğünüz gibi. Bu arada üstümdeki nasıl? Nasıl? Bunu yeni aldım bu arada mağazadan. Böyle bir kıyafet aldım kendime. Kış olduğu için, yani Şubat ayındayız. Ee, o yüzden kışlık şeyler aldım Emme Family.
Bakın şöyle pijama. Bu yazlık pijama aldım. Dediğim gibi kıyafetlerimiz yok. Çok. Bu arada bir tane daha kargom gelecek yakında. Onunla beraber böyle kısa bir videoda açarız sizinle. Ne dersiniz? Bunda e, Alexa alacağım. Yani aldım da gelmedi böyle kargosu Alexa aldıklarım. İlk benimkiler gelmiş. Bir de şöyle bir yazlık bir şey aldım. Evet Emre Family, sizi çok ama çok seviyorum. Hedefimiz bir K. Lütfen bir K alalım. Videolarıma çok emek veriyorum. Abone olup like atarsın. Gerçekten benden mutlusu olmaz diyorum. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Eğlenceyle kalın.